Denemek için bu şu anda bir tarayıcıya bas bakayım ne oluyor. Heh. Bak gördün mü? Demiri gösteriyor. Evet. Aşağı doğru bak bakayım başka ne var. Elmas görünmüyor ya. Evet gençler, kalkanımızı aldık, kılıcımızı aldık. Nether'a gideceğiz şimdi Muhammed Alp'le. Ben ilk defa Nether'a geldim biliyor musun? Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz. Muhammed Alp'le beraber Minecraft mod serilerimize devam ediyoruz.
Arkadaşlar mod serisi olduğunu şöyle anlayabilirsiniz.
<laughs>
Hep aşağı bakarak başlatacağım.
Böyle de bir nüans ekledin yani olaya. Güzel, tamam. Evet, X-Ray modu aldık arkadaşlar bu bölümde. Bakalım bir denemeler yapacağız. Muhammed Alp şöyle bir etrafımızda göster oğlum. Abi bu bak şöyle gençler, bakın şöyle bir.
Arkadaşlar
Modun başlangıç noktası burası. Şöyle içeride denemesini yapıyoruz falan. Bunlar da modu yapan arkadaşların logoları olsa gerek. Geldik buraya arkadaşlar.
X-ray şeyi buymuş. Evet.
X-Ray cihazımız burada. Bir tane al. 64 tane almana gerek yok oğlum ya.
Bunu bir tane aldım.
Bir tane al. Ha, aldım bir tane. Tamam. Heh.
Çok kazma aldık ama.
Evet.
Test amaçlı arkadaşlar şöyle kullanacağız.
Cihazı test edeceğiz. Hı.
Şunlara basıyoruz ilk.
Gerek var mı onlara basmaya diyorsun?
Yok ama ben yapacağım.
Heh.
Arkadaşlar elmas, demir, kömür, demir, kömür, demir.
Gördüğünüz gibi elmas. Evet, gösteriyor burada. Başka arkanı dön bakayım. Oralarda bir şey var mı? Yok. Şimdi ilerleyeceğiz. Oyunun içine gireceğiz.
Burası ne işe yarıyor baba?
Gidelim bakalım oğlum işte.
Gidelim mi?
Elimizde de şey var. Hem onunla maden de ararız. Kapatmana gerek yok etrafı.
Kapat.
Kalsın onlar. Güzel yapmışlar buraları. Buradan hayvanları koymuş buraya.
Hayır.
Böyle bir numunelik bir çiftlik yapmış ufaktan buraya arkadaşlar. Güzel, beğendik. Devam edelim bakalım.
Arkadaşlar hayvanları kötü davranmayın. Çiftlik ama her yerde dolaşsınlar.
Bizim zaten takipçilerimiz hayvanlara kötü davranan asla öyle insanlar değiller. Hadi devam edelim. Bırak şimdi burayı.
Hayvanları özgür bıraktım.
Devam, devam, devam. Özgür. <laughs> İş yerinin içinde geçsinler öyle mi? Tamam geçsinler ya, hayvanlar özgür geçsin.
Kesinler evet. Onlar da ağızlarını şundan alıp demir falan alır.
Aynen öyle.
<laughs> Kazmayla gelirler.
Devam et bakalım.
Aşağı ineceğiz.
Aşağı mı ineceğiz? Bir yere inmemiz lazım bence. Şurada bir merdiven var. Bir bakalım. Ya şurası. Ne orası oğlum? Bu ne?
Nedir portalı?
Nether'a mı gidiyor? Şaka mı yapıyorsun?
Şimdi değil bu. Şimdi değil.
Ne zaman? He, şimdi hazırlıklı değiliz daha.
Elmas set olalım.
Böyle gidersek olmaz değil mi? O bir tane mod vardı ya, oradaki setleri üstümüze alsaydık ne güzel olurdu.
Elmas kılıç.
Abi girilebiliyor o zaman değil mi?
Evet ama biz şimdi dışarı çıkamıyoruz.
Şimdi değil. Tamam, elmas falan. Dışarı çıkacağız oğlum. Şöyle dışarı çıkmaktan ziyade zaten buradan itibaren kazmaya başlarsan maden oluşturursun yani. Dışarıya bir çıkalım bakalım. Dışarısı neresiymiş onu bir görelim. Orada doğru söylüyorsun.
Dışarısı yok.
Dur, vardır <laughs> vardır.
Oh, ay.
Allah'ım nerede burası dışarısı? Şurada bak ışıklarım var. Ne orası? Kasalar var burada bir sürü, görüyorsun.
Denizin altında mıyız acaba?
Bilmiyorum ne. Hakikaten neredeyiz? Nereye yapmışlar bunu? Ben de anlayamadım. Boş sandıkların hiçbirine bakmana gerek yok. Sandıklar hep boş.
Şimdi buralarda boştur. Tabii oğlum boş sandık yapmışlar sadece. Çünkü maden arayacaksın sen diye. Maden yapacaksın diye. Gel bakayım şöyle yukarıya doğru. Burası neymiş? Kütüphane yapmışlar ve burada bir şey var. Kullanma kılavuzu. Bu ne? Şurası.
Yeni bir yer.
Evet git bak.
Burası da büyü şey, tezgah.
Masa var, bir şey var. Büyü mü? Bu da büyü. Büyü tezgahı. Abi ne kadar çok büyülü şey varmış burada.
Büyü şeyleri bunlar.
Başka? Ha, büyüde kullanılan pancarlar mı?
Büyü. Bu da onun gibi bir şey işte.
<laughs> Başka? Au, ses geldi. Bir yerde patlama oldu. Duydun mu?
Hı hı.
Nerede patladı ya? Bir şey patladı.
Bilmiyorum.
Belki büyüler patlıyordur. Şuraya ilerle bakayım. Bak, ilerleyecek yerler var. Bir keşfedelim. Belki çıkış bile olabilir dışarıya oğlum. Burası kırdın geldiğin yer zaten. Yukarı çıkıyor mu orası? O merdivenlere bak bakayım.
Aşağı kat var.
Oradan geldin zaten. Şuraya bak. Burası nereye gidiyor? Yukarı çıkıyor. Çık yukarıya. Çık çık çık.
Yukarıdan geldik biz.
Çık. Bence bu aşağıya doğru yapılmış bir yapıdır oğlum. Evet arkadaşlar, mod inceliyoruz modu. Hem de yolumuzu bulmaya çalışıyoruz bir yandan da. Burası bizim ilk başladığımız yer zaten.
Bir daha. Evet, yukarı.
Bir kat daha yukarı çıkıyorsun. Abi bence öyle zaten. Yerin aynen. Bak neredesin?
Evet, boş uğraşmışız.
Aynen oğlum, baştan şey yapsana ya. Heh. Şöyle yapmışlar. Evet. Denemek için bu şu anda bir tarayıcıya bas bakayım ne oluyor. Heh. Bak gördün mü? Demiri gösteriyor. Evet.
Demiri.
İşte bu demir var orada diyor yani. Oranın üstüne gidiyorsun. Başlıyorsun kazmaya, demirini alıyorsun. Tamam kaz şimdi. Evet orada bir demir var. Göreceğiz onu. Tak tak tak. Bir daha bas istersen yanlış yerden. Heh, gördün mü? Evet arkadaşlar, test ettik, onayladık. X-ray cihazımız çalışıyor. Değil mi Muhammed Alp?
Evet, toprak aldım.
Gayet demirimizi şey yaptık yani. Şimdi onun altında da su var bu arada, gösterdiği onun.
Toprağı aldım.
Gösteriyor yani suyu muyu falan filan gösteriyor.
Aa.
Şimdi biz bence ne yapalım? Kazmışlar ya adamlar zaten.
Evet.
Oradan aşağıya doğru devam edelim ki daha fazla zaten yerin dibinde olduğu için madenin sonundan.
Nereden aşağıya?
Yani biz kendi adamların yaptıkları madeni, modu yapanların yaptıkları madeni buradan geçmez. Girelim madene abi. En sona doğru ilerleyelim. En aşağı gidelim yani. Madenin
Demirimiz var bu arada. Pişirmek için bize kömür.
adamlar fırın bile yapmışlar. Her şeyi yapmışlar. Var aşağıda her şey.
Kömür lazım.
Şöyle bir her kata bak istersen.
Kömürü biz kazacağız.
Kömür koymamışlar gerçekten. Bir tek onu yapmamışlar.
Kömür var.
Belki de bir yerde vardır.
Kömür var.
Fırınların olduğu yerde vardır bence.
Hayır, var şurada.
Fırınlar doludur belki de.
Fırın, hayır. Bir beni dinle.
Hayır dinle. <laughs> Konuş hadi. Muhammed abi söyle.
Bak şurada kömür var.
Şurada kömür vardı duvarda, doğru. Onları diyorsun değil mi?
Bak şimdi ben baba ben hay koymamışlar, baktım.
Ben ama adamların fırınlara falan koyduğunu düşünüyorum. Baktın mı? Tamam.
Bak ben kendi gözlerimle taradım.
<laughs> Evet orada.
Şeyi çalıştırmadım. Burada bak.
Adamların buraya deneme test için koydukları şeyleri alıyoruz şu anda.
Yok ya, boş ver.
Neyse, kömür önemli, demir önemli. Alalım bari. Evet gençler, X-Ray modundayız Muhammed Alp'le beraber. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Videoyu da beğenirseniz 10 numara 5 yıldız olur. X-Ray modunu oynuyoruz Muhammed Alp'le. Madene ineceğiz. Maden bulacağız. Biraz elmas, biraz cevher bir şeyler bulacağız. Sonra da Nether'a geçeceğiz o kapıdan. Değil mi oğlum? Oyalanma o yüzden. Hadi hızlıca.
Elmas.
Elmas da var. Aa elmas da al onları da.
Alalım onları.
Adamlar koymuşlar abi hazır buraya elmas.
Kask.
Bir de bunlar da gerçek mi acaba?
Baba şundan al.
Elmas mı bunlar?
Dur bakalım.
Elmas abi onlar.
Gerçek bunlar.
Gerçek abi. Kır, kır al elması.
Dur bak bak. Hop.
Tabii gelme.
Kömür al.
Bakayım kömür. Aynen.
<laughs> Aa, geldi geldi.
Gerçek değil mi? Geliyor mu? Gelmedi. Geldi mi? Elması bir alsana.
Elması taş kazmayla alamayız. Deli misin?
Ha, önce demir kazma mı yapmamız lazım?
Evet, bize maden...
Bize niye taş kazma yapıp bırakmışlar? Demir kazma yapaydılar bari. Gerçi şey diye düşünmüşlerdir. Her şeyi de biz yapmayalım kardeşim diye.
Bunlar bir geziyor.
Abi inekleri saldın ortalığa. <laughs> Böyle bir atmosferin içinde inekler ne yapacaklar orada? Vaa, burada da havuçlar mavuçların olduğu çiftlik gibi bir yer yapmışlar. Gördün mü?
Hı hı.
Abi doldurmuşlar her şeyi vallahi. Adamlar helal olsun ya. Burada da değil. O dibe bak. Orası ne? Burası bir şey değil.
Aa, burası kazmamız için yer.
Evet, kazmak için yer. Bak bayağı tarıyor ya. Hiçbir şey yok ama taş var sadece.
Aşağılar derin bayağı.
Ama aşağısı zaten yapının olduğu yer oğlum. Boşluğu görüyorsun, boşluk var.
Çok büyük bura baba.
Tamam çok büyük oğlum, aşağı in, devam et. Ya bir ortası var şöyle.
Merdiven.
Yanlara doğru 2, 3 burada, bir de burada buralarda var. Merdivenlerden de aşağı iniliyor. Gene ortadan iniyor merdivenler aşağı. Yapıyı anladım ben. Fırın burada bir yerdeydi. Bak şurası ne? Sandıkların olduğu yer. Görüyor musun? Bir sürü sandık. Arkaya dön. Orada ne var? Oraya da bakalım. Aynı öyle bir sürü fırın olduğu yer vardı. Patlamalar oluyor oğlum. O patlamalar büyülerden dolayı geliyor. Bak fırınlar orada. Heh. Git hemen.
Bir sürü fırın.
Aynen bir sürü pişirmeni yap. Kömürümüzü atalım. Demirimizi pişirelim. Demire dönüştürüyoruz.
Biraz bekleyelim arkadaşlar.
Evet biraz bekliyoruz. Birer tane daha koyabilirdin üstüne.
Bir tane daha yapacağım.
Aha. Hemen gidelim elması çıkaralım oğlum. Hadi hemen git elması çıkar.
Hemen dur dur, bir şey unuttuk.
Koş.
Bir şey unuttuk.
Elmasa koş. Elmasa koş. Tamam al oradakileri.
Aldık.
Hepsini aldın mı?
Almışız. Almışız.
Tamam demek ki almışız. Çıkaralım elmasları abi.
Şunu şöyle kazmam lazım.
Heh. Öyle mi kazacaksın? Tamam. Geliyor mu? Dur bakayım.
Ay yanlış kazıyordum az daha.
Niye? Ha.
Kaybediyordum.
Ha, gidiyor o zaman değil mi?
Demirle.
Ha. Geldi mi bunlar?
Demirle kazma.
Geldi. Hepsini al bence. Zümrüt mümrüt ne varsa al oğlum. Altın altın.
Ne varsa. Büyü de yaparız. Büyü için lapis lazım.
Evet evet. Oo, lapis de lazım. Al hepsini. Zaten adam o yüzden koymuşlar.
Oh.
Sağ olsunlar ya. Senin şeyin dolu bence. Alamıyorsun şu anda.
Dur bekle. İyi ki adamları iyi ki
Boşuna şey yapmamışlar sandık. Evet işte bu yüzden dedim sana. Kazıp kazıp geleceksin.
Boşa koyma.
Bak burada boş sandık var hemen bir tane. Tamam doldur. Bak ekmekleri al. <laughs> Dünya kadar ekmek aldın ya. Tamam şimdi güzelce burayı toparlayalım oğlum bir güzel.
Tamamen hepsini.
Aynen hepsini alalım.
Dur. Geliyor mu sence bu?
Bence geliyor.
Geldi.
Geldi. Çünkü zaten elmas geliyorsa hepsi gelir. Elmas geliyor çünkü bir de ya. Elmas yani.
Bu da ihtiyacımız yoktu ama.
Elmas daha kıymetli değil mi?
Baba ama
Ne? Hı.
elmas ayakkabı yapmayacağız. Altın ayakkabı yapacağız. Neden söyleyeyim mi?
Daha mı iyi oluyor? Neden? Neden?
Çünkü Piglinler var ya, ismini söylemiştim sana.
Evet, evet.
Piglinler Nether'da yaşıyor. Nether'da onlar altın bot ya da altın şeyler giyenlere zarar vermiyor.
He.
Vurmadığı sürece.
He.
Onların
Altına bulaşmıyorlar yani, öyle söyleyelim o zaman.
altınları var bir sürü.
He, altını seviyorlar.
Kırdığın zaman senin üstüne gelip sana vuruyorlar.
Altını seviyorlar yani. Şimdi bu elmaslar yetecek mi bizim şeyimizi yapmamız acaba? Yeter bence, bayağı da var yani ha.
Fazla var.
Fazla mı var?
Kılıçla yapacağız.
Tamam oğlum. Baksana kaç elmasımız oldu? 9 elmas var.
9. Hiç yetme.
Devam toplamaya. Daha ne kadar varsa onları topla. Ne yapacağız bakalım.
Bize elmas.
Bize elması önce şey işlemesi gerekmiyor mu? Elmas böyle mi direkt yapılıyor?
Bilmiyorum.
Ha işte.
Böyle.
Ha, kask yaptık. Zırh nasıl yapıyorduk?
Şunları şöyle koyayım.
Abi bütün elmas gitti, bir tane şapka yaptık anca ya. Burası mı?
Dediğin yer burası değil mi senin?
Tamam, ha, burası benim dediğim yer burası. Tam olarak burası.
Devam ettirmemişler.
Evet, heh, bakıyoruz. Mesela orada bir şey var falan böyle. Orada bir şeyler var. Görüyorsun. Elmas görünmüyoruz ama. Orada ne var? Orası bizim aşağı katımız. Bu arada.
Azıcık ilerleyelim bakalım.
Ta ilerleyeceğiz. Biraz.
Taş kazmayla ilerliyorum. Demirin canı gitmez.
Ama dolacak etrafımız hep. Sandıklar burada mıydı? Doldurmak için.
Sandık vardır ya. İleride var.
Tamam.
Var olması gerek.
Evet, ama meşale de gerekecek ilerledikçe.
Tamam, meşale yapalım hemen.
X-ray kullanarak madende elmas arıyoruz gençler. Avantaj mı? Avantaj. Ama aşağıda şu anda maden şey göremiyorum. Var mı elmas?
Aa, kömür falan var.
Yok. Demir, kömür falan da var baya. İlerledikçe daha fazla şey görünmeye başladı.
Kömür alalım, şey yapalım.
Ne?
Biraz daha meşale.
Kömüre doğru ilerle bakalım. Görürüz belki bir şeyler. Devam et.
Demirle ilerleyeyim mi?
Ha, ilerle. Demirden yaparız kazma. Demirle daha çabuk kazılıyor mu taş?
Hı hı.
Oo, tamam o zaman onunla ilerle oğlum.
2 tane demir kazmamız var.
Yaparız gene, bir şey olmaz. Demirimiz var. Aşağıdaki demirleri alırsın hem.
Hı hı.
Koy meşale. Evet.
Toprağa koydum koyayım.
Toprağa koy. Olsun. Heh. Nerede? Şurada demir var.
Altımızda demir var.
Yaklaş oraya doğru. Kömür de var dünya kadar oğlum.
Demiri onu ah, hep her şeyden
Yani. Her şeyden var. <laughs> Elmasa doğru ilerlemek istiyoruz arkadaşlar. Bakalım elmas bulabilecek miyiz? X-ray'imizi kullanıyoruz. Modumuz güzel. Modumuzu yakaladık. Gençler, Muhammed Alp'le madencileriz biz diyoruz. Madenciler.
çok fazla meşalemiz olacak.
Hani kömürü çıkaralım bakalım ya. Ama elmas bulmamız lazım oğlum.
Karanlık.
Çok karanlık.
Nereye geldin?
Koy bir meşale. Ha. Aa, bir yere geldin.
Aa, Yok artık.
Ha, yer yapmışlar böyle. İlginç. Bak orada demir var.
Nereden düştük peki?
Bir yerden geldin ama nereden geldin tam anlayamadım onu. Şu topraktan muhtemelen düştün yukarıdan. Bak buradan bir şekilde. Emin de değilim de koy bakayım bir meşale daha oraya.
Yok ya.
Ya neyse.
Demir alalım.
Devam et bakalım. Demirleri alalım.
Arkadaşlar tekrar nerede olduğumuzu öğrenmek için tarayıcı yapıyoruz.
Evet.
Nereden düştüğümüzü de öğrenebiliriz.
Nereden düştük?
Şuradan düşmüşüz.
Şuradan mı düştük? Oradan geldik çünkü.
Nasıl?
Şuradan düştük demek ki. Aynen. Ya da oradan geldik, evet.
Şuradan buraya gelmişiz.
Garip oldu. Aşağı doğru bak bakayım başka ne var? Elmas görünmüyor ya. Abi her tarafta orada da gene kömürler var.
Görünmüyor.
İstersen yukarı çıkalım. Buralarda oyalanmayalım.
Yukarı çıkalım da nasıl çıkacağız baba?
Ha. Şey bir yukarıya şey de kıra kıra yukarı üst kata, üst katmana çıkacaksın düştüğün yere.
Tamam.
Altına bir şey yap. O taşlardan koy.
Altıma taş koyarım.
Taş koy altına. Ha. Kıra kıra bir üst kata çıkalım. Garip garip şeyler yapıyoruz. <laughs> Tamam, orayı da kır bakayım. Heh. Doğru yerden çıkmıyorsak hiç duvarların arasında kalırız hep.
Ya da dünyaya dışarı çıkarız yani.
Sıkıştık. <laughs> Aynen yukarı çıkarız ama en kötü ihtimalle. Dediğin gibi.
Sıkışmadık ya.
Yok ya. Bir tarayıcı yapsana.
Bunlar da bir
Tarayıcı yap bakayım bir. Etrafta ne var?
lapis var.
Lapis var orada.
Büyü taşı ama bizde de var.
Var değil mi? 15 tane yeter.
15.
Zaten kullanmıyoruz ki zaten.
Kullanacağız. Kullanmaya gideceğiz.
Kenardan şöyle dalsam mı acaba? Bir yerden çıkarır mı bizi?
Dur tekrar neredeyiz bakacağım. Toprağa geliyoruz.
Geliyoruz gökyüzüne.
Gökyüzüne çıkacağız.
Aynen gökyüzüne <laughs> çıkıyoruz.
Gündüz olmuş iyi ki, gece olsa bittik.
Ha, gece olmasını kapattık ya döngüyü.
Biz normalde burası kesildiği için şey yapabilirdik.
Hı.
Yaratıcıya geçip hemen yukarı çıkabilirdik ama sizin için böyle kıra kıra
<laughs> Öyle yapmıyoruz arkadaşlar. Tamamen dürüst oyun. Ama bak Muhammed abi yukarıya kadar aşağıdan çıktı yani. <laughs> Yolumuzu kaybettik ama mantıkla tekrardan yolumuzu bulduk.
yolumuzu cidden kay.
Aynen mantıkla bulduk. Kömürümüz var. Koy kömürü altına.
Bayağı kömürümüz var.
Heh. Pişir de ham demirleri. Yukarıda.
Şunları da altınları da pişireyim.
Altınları da pişirebilirsin. Evet gençler, kalkanımızı aldık, kılıcımızı aldık. Nether'a gideceğiz şimdi Muhammed Alp'le. Hadi oğlum. Hadi oğlum götür bizi. Şurada. Evet, ayakkabılar için altını pişiriyoruz gençler. Bu arada abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoya da like atarsanız 10 numara 5 yıldız olur. Ayakkabılarımızı yapacağız. Nether'a gideceğiz. Ondan sonra muhtemelen öleceğiz.
Bir de crafting table yokmuş. <laughs>
Tık tık tık. Tamam, al botlarını. Çocuğum giy botlarını hemen ayağına.
Giyiyorum. Giydim.
Giydin. Devam.
Kendimize bir bakalım ya.
Güzel güzel, iyiyiz iyiyiz, fena değiliz.
Oy güzel.
Elmas şapkamız var. Demir kılıcımız.
Nether'a su koyamıyoruz bu arada.
Abi hadi aşağı iniyorsun şu an. Aşağı hiç durma.
Aşağı.
Evet gençler.
Yapıştırdım. Hop.
Hop. Allah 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 Allah. Nether'a gidiyoruz. Bakalım. Bakalım nedir nedir. Oo geldik.
Nedir nedir nedir?
Abo geldik.
Nedir?
Nether'dayız. Kapı da burada.
Vallahi birazcık.
Botumuz var değil mi? Heh, takmış.
Vallahi var.
Baba suyumu koyayım mı? Koydum.
İstediğini yap. Ha, ne oluyor suyun?
<laughs> Burası nedir nedir?
Aa, böyle gidiyor mu burada? Su yok mu burada? Nedir?
Nedir?
Nedir ya bu nedir? Ben ilk defa Nether'a geldim biliyor musun? İlk kez yani nedir olayı bu. Nedir bu nedir? İyi sakinmiş bayağı, hiç kimse yok bak. Rahat.
Aha.
Lav mı buralar? Oğlum ölürüz ha.
Lav gezer.
Lav gezer. Ha, lav gezer geziyor bak lavda. Sen de gez hadi. <laughs> Altın mı bu?
Lav gezere dönüşüp. Evet.
Tamam. Buralar hep altın dolu değil mi? Nether'da.
Aa, o mor şey ışık çıkan şey.
Evet. Tamamdır. Evet sevgili gençler, Muhammed Alp'le bugün X-Ray modunu oynadık. Kafanı azıcık çekersen oğlum kameraya şöyle bakacağım. <laughs> X-Ray modunu oynadık Muhammed Alp'le. Nether'a kadar da geldik. Başka bir bölümde daha da ilerisine gitmeyi planlıyoruz bakalım. Yani Nether'da biraz zaman geçirmeyi planlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, Nether'a ev yaparız.
Nether'a ev yapalım. Ağaç var ya Nether.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı, bizden arkadaşlarınıza bahsetmeyi, özellikle yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Dostça kalın.